Arkadaşlar yürürken e, çöpün yanına tekrardan bir telefon buldum. Ve üç tane telefon koleksiyonum oldu. Gelin şu telefonu göstereyim size. Bakın böyle bir standart telefon. Ekran kırık ama şimdi bunu bir vuracağım. Bakalım ne olacak. Böyle ekranı. Bir daha vuracağım. Hiçbir şey olmuyor lan. Hehehe telefon kabı. Aa, hiçbir şey olmuyor telefona. Hehehe. Ana hiçbir şey olmuyor lan. Biraz uzak çekeyim. Lan bu nasıl telefon? Buldum. O ne lan? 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 Telefonun şeyi açıldı. Koruma ekranı açıldı. Ne oluyor lan? Hı? Ben bu telefonu satmam lan buna. Bana ne, bana ne? Çok saçma abi. Niye böyle oluyor bu? Bataryası yok. Biraz da herkes en komik anısını anlatsın videosu çıkacak. Dediğim gibi e, tekrar diyorum. Yarın da bugün yanlışlıkla e, ya, e, Kedim P T dört yapmıştım. Aydın yapmıştım. Bugün P T beş yazacağım ama P T dört yazdım da diğer, diğer videomda P T altı yazsam olur mu ya? Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Birazdan, ay birazdan diyorum, yarın da şey çıkacak. Herkesin sevdiği anıyı anlatsın videosu çıkacak. Hadi görüşürüz.